Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda tart kek tarifi ile geldim. 2 adet oda sıcaklığındaki yumurtamı kabıma alıp 1 çay bardağı toz şekerimi ilave edip mikserle 1-2 dakika bu şekilde çırpıyorum. Ardından 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı da kakaomu ekleyip 1-2 dakika çırptıktan sonra mikserimi bırakıyorum. Bu aşamada artık mikser kullanmıyorum. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1,5 su bardağı da unumu ekleyip alttan üstten karıştırıyorum. Tart kalıbımı yağlayıp unladım. Bu şekilde hiçbir şekilde yapışma olmuyor. Önceden ısıttığım 180 derecede fırında pişiriyorum. Ve kekim pişti, hazır. Kalıbımdan çıkartıyorum. Ve kekim bir kenarda soğuyana kadar ganajını yapıyorum. 200 milim sıvı kremamı ocağıma alıyorum. Kaynadıktan sonra içerisine bir paket sütlü çikolata, bir paket de bitter çikolata ilave ediyorum. Ve ocağımın altını kapatıp çikolatalarım eriyene kadar karıştırıyorum. Çikolatalarım ılındı. Kekimin üzerine gezdiriyorum. Ve bu şekilde yaklaşık 2 saat buzdolabında dinlendiriyorum. Dilediğiniz gibi süsleyip servis yapabilirsiniz. Şöyle kıvamını da göstereceğim sizlere. Videomu bu kısma kadar izleyip beğeni yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden beğenip abone olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.